Olacak şimdi. AK Parti Engelliler Koordinasyon Merkezi Başkanı Adıyaman Milletvekili Murtaza Yetiş yayınımıza katılacak. Efendim siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun. Efendim TEDAV Genel Başkanı ile birlikteyiz. Engellilerin kamudaki istihdamını konuşuyoruz. Siz de sanıyorum izleme fırsatı buluyorsunuz. Bu kamudaki personelin %3'ü %4'ü üzerinde bir takım güncellemeler konusunda hataların olabileceği yönünde endişeler bulunduğundan bahsetti kendisini. Bu engellilere tanımlanan 22 bin boş kadro %3 üzerinden mi %4 üzerinden mi hesaplandı? Hemen size sormak isterim efendim.
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Tabii bunlar belli bir çalışma artık harekete geçirildikten sonra konuşulur hale gelen konular oldu.
Evet.
Tabiatıyla şu anda AK Parti ile birlikte engellilerimizin evlerinden sokağa çıkması ve belki şimdi de işte istihdam çalışmalarıyla da kendi potansiyellerini ortaya koyabilecekleri imkanlar oluşturulması gündeme gelmiş oldu. Doğrusu şu anda benim bu son çalışmayla ilgili %3 üzerinden mi %4 üzerinden mi konusunda güncel bir bilgim yok.
Hı hı.
Ancak bunu da hemen toparlamamız ve yeniden değerlendirmemiz mümkün. Fakat bütün bunlar bizim sadece son bir yıl içerisinde işte önce bir 5000 küsur, şimdi de 8000'in üzerinde engelli istihdamı konusunu gölgelememeli. Burada hiç olmazsa hükümetin bir azmi ve bu hususu tümüyle çözme iradesini görmemiz gerekiyor.
Elbette. Hı hı.
Bir çok rahatlıkla düzelterek bunu da yeniden değerlendirmemiz mümkün.
Az önce Sayın Bakan'ın açıklamasını da getirdik zaten. 14 bin kadro da hemen akabinde geciktirilmeden istihdam edilecek dedi Sayın Bakan.
Evet.
Efendim bu kadroların tanımlarını nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl dolduracaklar? Nasıl bir çalışma var? Nasıl bir çalışma yürütülüyor? Şimdi biraz önce yine konuğumuzda konuşurken geride bıraktığımız yıl sınav sonrasındaki tercihlerle ilgili bir takım eksik yönlendirmeler nedeniyle veya bilmedikleri nedeniyle yanlış tercih yapıldığından bahsetti konuğum. Bunun önünün aşılabilmesi için bu atamalarla ilgili yürütülen herhangi bir çalışmanız var mı efendim?
Tabiatıyla şunu ifade etmek lazım. Şimdi dünyada belki de çok istisnai bir uygulama olarak biz Türkiye'de engellilere yönelik özel bir sınav oluşturduk. Bu özel sınav bir ayrımcılık anlamında değil, tam tersine onların bütün bilgilerini ve yeteneklerini ortaya koyabilecekleri imkanları, fırsatı yakalamaları için ortaya kondu.
Hı hı.
Şimdi Bir yönden bir taraftan acele ediyoruz. Yani bir an önce bu arkadaşlarımız, vatandaşlarımızı istihdam etme konusunda kamudaki açığımızı kapatalım ve hiç olmazsa kamu otoritesi burada bir örneklik ortaya koysun, özel sektöre de bir anlamda rehberlik yapmış olsun. Ama bir taraftan da tabii ki ilk uygulamaların getirdiği bir takım eksiklikler her zaman olduğu gibi yine olabiliyor. Şimdi burada bizim yaptığımız şey şu, illerde bir komisyon oluşturuldu. Çeşitli bakanlıkların il temsilciliklerinden oluşan, işte İşkur'dan, bir takım sosyal bilimler anlamda sosyal hizmet uzmanlarından oluşan, iş ve meslek uzmanlarından oluşan bir komisyon oluşturuldu. Ve bu komisyon üzerinden hem tercih aşamasında hem de tercih edildikten sonra yerleştirilme aşamasında arkadaşlarımızla, tercih eden vatandaşlarımızla temasta olabilmeleri amacıyla bu komisyonlar oluşturuldu.
Hı hı.
Umarım bu dönem bu bahsettiğiniz türdeki aksaklıklar çok asgari inecektir. Ancak burada şunu da görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
İnsanımız biraz daha ne olursa olsun bir şekilde bir yere yerleşeyim de benim için önemli değil derken kendi becerisini göz önüne almadan, bazen kendi koşullarını göz önüne almadan tercihlerde bulunabiliyor. Yani çok basit, işte diyelim ki yanında yakınının bulunmasını gerektiren ya da yakınıyla birlikte, ailesiyle birlikte kalması gerekli olan, kendince gerekli olan bir engelli vatandaşımız da tercihini yaparken çok uzak ve gidemeyeceği yerleri yazabiliyor.
Hı hı.
Ama tercihe gelince bundan vazgeçmek durumunda kalabiliyor. Bunun gibi çok insani, çok basit, her zaman hepimizin başına gelebilecek sorunlar da olabiliyor.
Doğru.
Bu nedenle burada bütün sorunları tercihle ilgili rehberlik eksikliği anlamında görmemek de gerekiyor. İnsani bir durum olarak da değerlendirebiliriz ama çok asgari ineceğini düşünüyorum bu komisyonlarla birlikte.
Biz de öyle umuyoruz. Şimdi hemen şunu da sormak istiyorum size. 2008'de çıkardığınız istihdam paketinde engellinin özel sektörde alımını da teşvik üzerine bir takım uygulamalar başladı.
Evet.
Özel sektörde de çok olumlu bir süreç olarak nitelendirilebilir belki. Ne gibi teşvikler getirildi özel sektör efendim bu konuda?
Şimdi şöyle söylemek lazım. Aslında biz bir taraftan kamudaki demin bahsettiğimiz engelli açığını kapatmaya çalışırken diğer taraftan özel sektörün de gerek vergi muafiyeti anlamında gerekse engelliyi çalıştıran kurumların iş yerlerinin SGK primleri işveren ne ait olan primlerle ilgili desteklenmesi noktasında çalışmalar yaptık. Ama diğer taraftan da şu anda işte biraz önce de konuğumuzun ifade ettiği korumalı iş yeri gibi KOSGEB'le birlikte girişimcilik kursları üzerinden KOSGEB destekli iş yerlerinin açılması hususları gibi alanlarda da engellilerimizin her türlü çeşitliliği içerecek şekilde iş yeri sahibi olma ve iş imkanı oluşturma, iş imkanı bulma alternatiflerini oluşturmaya çalışıyoruz.
Burada aslında temel sorun mevzuat üzerinden oluşturulmuş ayrıcalıklar, özel imkanlar, fırsatlardan ziyade insanımızın evet ben bir engelliyle birlikte çalışabilirim, evet bir engelli benim iş yerimde çok rahatlıkla benim performansımı hiç de düşünmeden hatta belki arttırarak iş yeri üretim kapasitemi, kalitemi arttırarak da benimle birlikte çalışabilir ve inanabilmesi meselesi.
Bu bilincin de yerleşmesi gerçekten çok önemli. Son bir sorum olacak efendim. Yine engellilere yönelik olarak kendi işini kurmasına yönelik de bir takım teşvikler var.
Hı hı.
Belki burada onu da dillendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, bu çok önemli. Şu anda biz KOSGEB'le Aile Bakanlığımız arasında yapılan bir protokolle birlikte engellilerimizin girişimcilik eğitimi almalarıyla beraber kendi istedikleri alanda %30'u hibe, %70'i de yine faizsiz kredi desteği şeklinde çok ciddi bir destek sağlıyoruz. %10 da engelli olması ve hele kadın olması durumunda bir de bu engellimizin daha da artan bir oranda destekle hibe desteğimizi artırıyoruz. Şimdi bu çok önemli.
Pekala.
Bunun da akabinde işte bugünlerde gündeme getirdiğimiz özellikle otistik gruplar, zihinsel engelli gruplara yönelik olarak korumalı iş yeri örnekleri şu anda geliştiriyoruz. Ümit ederim ki bu korumalı iş yeri çalışmasıyla birlikte de özellikle demin ifade ettiğim özel sektörün engellilerden daha fazla yararlanmalarına ilişkin bir örneklik de ortaya konmuş olacaktır.
Biz de öyle umut ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Yetiş, programımıza katıldığınız için ve bu bilgileri bizimle, kamuoyuyla paylaştığınız için sağ olunuz.
Sağ olun.